Sır ne demek? Sır. İki kişi veya birkaç kişi arasında, değil mi? Sır. Herkesin bilmediği bir şey. Bugün sırların sırrına dair bir şey öğreneceğiz. Az kişinin bildiği bir şey öğreneceğiz. Bu öyle bir sır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu, daha doğrusu Huzeyfe radıyallahu anh sahabe bunu Efendimiz'e soruyor. Efendimiz diyor ki ben onu Cebrail'e sormuştum diyor. Cebrail de dedi ki ben de onu Allah'a sormuştum. Yani böyle bir bilgi, bir soru. Onun cevabını alacağız. Hadis-i şerif kaynaklı bir cümle o. Sırların sırrını öğreneceğiz. Şimdi bu sırrı öğrenmek istiyor musunuz? Şeytanın etki edemediği bir sır. Yani bir zırh giyiyorsun ve şeytan artık sana öyle her istediği zaman sözünü geçiremiyor. Senin sözün geçiyor. Geliyoruz abi. Şeytanın Allah'a söylediği Kur'an-ı Kerim'de bir ifade var. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. İblis diyor ki Rabbim beni azdırmana karşılık, şeytan imtihanı kaybediyor ve lanetleniyor sonra. Andolsun ki yeryüzünde kötülükleri onlara güzel göstereceğim insanlara. İçlerinde ihlasa erdirilmiş kulların hariç onların hepsini azdıracağım dedi. Yani İblis neyi biliyor? İnsanları azdıracağım ama kimleri azdıramayacağım, kimleri kandıramayacağım? İhlaslı kulları. Peki abi nedir bu ihlas? Bakın sahabe-i kiramdan Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh şöyle buyurdu. Resulullah ihlasın ne olduğunu sordum. Buyurdu ki ben de Cebrail'e ihlas nedir diye sordum. O şöyle dedi Cebrail. Ben de alemlerin Rabbine ihlas nedir diye sordum. Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. İhlas benim sırlarımdan bir sırdır. Onu kullarımdan sevdiklerimin kalbine emanet eder, yerleştiririm buyurdu. Demek ki Allah'ın sırlarından bir sır olduğu için herkes birbirine soruyor. Soru en son kime gidiyor? Cenab-ı Hakk'a gidiyor. O da diyor ki benim sırlarımdan bir sırdır. Kime verirmiş Allah onu? O ihlasın sırrını sevdiği kullarına verirmiş. Allah seni nasıl sever? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından gidersen, ona uyarsan sever değil mi? Ve emaneten yerleştiririm. Bak ifade çok ilginç. Yerleştiririm buyuruyor Cenab-ı Hak. Peki nedir bu kelime? Yani ihlas, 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 tamam. Kurtuluşun sebebi bu. Yani Mehmet abi cennete girerse ihlasıyla girecek, cehenneme girerse ihlassızlığından girecek. Bu sırrı yakalarsak abi tabiri caizse yırtıyoruz. Yakalayalım ya, nedir bunun formülü nedir? Bir formülü yok mu? Yakalamanın bir sırrı yok mu? Bugün onu anlatacağız. Abi ihlasın iki tane manası var. Bir, samimiyet demek. Yani Allah'a karşı samimi olmak, ikiyüzlü olmamak. İkinci manası da yapılan işin Allah rızası için yapılması. Buraya neden geldin? Çay güzel diye falan değil, değil mi? Öyle olursan oluyor, ihlassız oluyor. Sen niye geldin? Dindar bir kız arkadaş yaptın. Dindar ortamlara gitmeni istiyor. Burada snap atıyorsun. Böyle bir niyet olursa ihlaslı mı? Değil. Ama Allah rızası için, ben Allah'ın rızasını kazanmak için geldim dersen ne oluyor? Bu ihlaslı bir amel oluyor. Yani tabii işte bu patron işte sana terfi versin diye namaz kılmak veya patron beni işten atar korkusuyla namaz kılmamak. Hep bak bunlar ne imtihanı abi?
İhlaslı mısın, değil misin? Dinde samimi misin, değil misin imtihanı? İhlası anlatıyoruz değil mi? Dinde samimi olmak. Peki bir soru. Bu fotoğrafa şöyle bir bakın ama hiç konuşmayın. Fotoğrafa detaylı bir şekilde bakın. Bu fotoğrafta bir şey var. Bu fotoğraftaki muhabbeti anlayanlar bir elini kaldırsın. Şu an beğendi, paylaştı bu kardeşler. Biraz daha bakın. Bu fotoğrafta bak bir şey var. Bir sır var, bir espri, yani komik değil de böyle bir nüans var. Normalde ne yapılır? Kese kağıdının içinde erikler var. Karşı tarafta sadece ağırlık var. İyi ama hani kese kağıdı da bir ağırlık yapıyor. O zaman ne yapıyor? Oraya da kese kağıdını koyuyor. Onu da tartının içine dahil ediyor. Yani ya belki bir gram bile oynamayacak bir şey için adam hassas da. Mesela bu adam dinde ihlaslı bir adam. Bu adam en azından bu amelinde samimi bir adam. İşte şimdi hani dersin konusu biraz daha kafamızda oturmaya başladı mı? Dinde ihlaslı olmak, samimi olmak. Şimdi hacı abiler, mesela Üveys kardeş var İsviçre'de dün ders yaptığımız. Ya çocuk iş bulamadı, kafayı yedi İsviçre'de. Hanımı çalışıyor. Ne kadar iş başvurduysa yok. Buradan yeni gitti oraya. Yani birkaç sene oldu. En son bak imtihana bak. Bir tane domuz fabrikasından çok iyi bir iş teklifi alıyor. Yani normal tekliflerin üzeri imtihan olacak ya abi. Domuz şirketinde, domuz fabrikasında çalışacak. Böyle tabii önce bir hayır refleksi veriyor. Sonra işte çok zor durumdayım, böyle bir acabalar başlıyor. Bak ihlas imtihanı. Anlatabildim mi? Diyor ki hayır çalışmayacağım diyor. Allah ona yepyeni kapılar açıyor. Yani bir de özellikle şöyle gelir imtihan. Her şey ters gider hayatında. Mesela şöyle bir şey, imtihan hayal edelim mi? Seni anlatıyorum. Herkes üstlerine alınsın. Maddi olarak çok kötü durumdasın. Akbil'e bastığın zaman böyle dıdı işte bakiye yok parasını duyuyorsun, rezil oluyorsun. Evde çoluk çocuk böyle işte ne yapacağız, ne edeceğiz, imkansızlıklar çok fazla kafana tak ediyor. Böyle bir dönemde mesela gayrimeşru bir iş teklifi geliyor sana. Diyor ki bak diyor şu içki şişelerini görüyorsun, şu fiyata alacağım, bu fiyata satacaksın. Veya daha şey yapayım, bir rüşvet teklifi geliyor. Hiç kimsenin görmediği. Şimdi içkiyi herkes görüyor diye çekindin. Cebine diyor al bakalım şu parayı diyor, 100 bin lirayı diyor. Bizim işimizi hallet diyor. Adaletsizlik yapman sana bak. O anda artık her şey canına tak etmişken ihlas imtihanı. Abiler her ay veya her yıl sürekli bu yol ayrımlarıyla karşılaşıyoruz. Farkında mısınız? İhlas imtihanına giriyoruz. Evet mi, hayır mı? Biz ama bunları sosyal hayatın içindeki şeyleri çok dini olarak görmüyoruz. Genelde bizim din anlayışımız Müslümanlarda genelde şöyledir. Ne kadar namaz kılıyorsun? Ne kadar Kur'an okuyorsun? Tamam. Yılda kaç hatim yapıyorsun? 5. Tamam. Abi bizim dinimiz sadece namaz ve Kur'an'dan ibaret olsaydı Efendimiz namaz kılmak ve Kur'an okumaktan başka hiçbir şey yapmaz. Değil mi? Ya düşün bak, çocuğun kuşu ölmüş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çıkıyor çocuğun evine gidiyor taziyeye. O kadar incelikleri olan bir din yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sosyal hayatın içindeki dini öldür. Ne yapıyorsun? Çok ahlaksız bir insansın. Aldığın borçlarını ödemiyorsun. Müslümanlık adına yaptığın şeyler insanlara kötü bir imaj oluşturuyor ama namazını kılıyorsun. Kafa şöyle çalışıyor. Namazını kıl, Kur'an'ını oku. Tartı, bunda hile yapabilirsin. Kul hakkı önemli değil. Aç pencereyi, tükür yere. Çevreyi pislet. Bunlar önemli şeyler değil. Zaten namazını kılıyorsun dostum. Cennete gireceksin. Canın cennete diyorlar ya. Zaten canın cennete yani. Sanki sosyal hayatın içinde affedersiniz bir ayı Ama akşam eve gidince namazını kılan bir ayı. Anlatabildim mi? Orucunu tutan bir ayı. Ya böyle bir din anlayışı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize anlattığı kadarıyla yok. Başka bir din diyorsan onu bilmiyorum. Ama bizim dinimiz sosyal hayatın içinde bir din. Yani imkanlar tükense de ne olursa olsun bizim hakkın yanında, doğrunun yanında olmamız gerekiyor. Şimdi bakın devam ediyoruz. Bediüzzaman Hazretleri'ni tanıyorsunuz. Hayatı nasıl geçiyor? Sürgün. Niye hapse atıyorlar? Niye sürgün? Bulunmuş olduğu dönemde dini eserlerin yazılmasının yasak edildiği bir dönem. Çok az alim kalmış. Ya öldürülmüşler, idam biliyorsunuz. Ya sürgün, ya kendisi yurt dışına çıkmış. Birkaç kişi kalmış. Süleyman Efendi Hazretleri, Bediüzzaman Hazretleri birkaç kişi anlatmaya devam ediyor. Onları da bütün güçleriyle bastırmaya çalışıyorlar. Devam ediyor. Mesela hapse atıyorlar. Hapisteyken herkesin üzerinde arama yaparken ne ararsın? Bıçak ararsın değil mi? Silah ararsın yani. Nur talebelerinin, Bediüzzaman Hazretleri'nin üzerinde bıçak değil, kağıt ve kalem arıyorlar. Tehlikeli suç aleti bu. Niye? Yazmış olduğu ilmi eserlerle dinsizliğe engel olduğu için üzerlerinde arıyorlar. Neyse, kağıt yok. Kalem şu bu böyle el altında bir şeyler hallediyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Mahpusların o sigara paketleri var ya, o paketlerini alıyorlar, onların üzerine yazıyorlar. Günde 3 satır, 3 satır, 5 satır, 3 satır yazarak bu eserlerin bugüne ulaşmasına, bizim istifade etmemize vesile oluyor. Al sana ihlaslı amel. Al sana Allah'a yaklaştıran bir amel. Ama eğer ihlaslı değilsen şöyle düşünüyorsun. Ya tamam, ben namazımı kılıyor muyum? Kılıyorum. Kur'an'ımı okuyor muyum? Okuyorum, tamam. Elimden bu kadarı geliyor, ben ne yapayım diyorsun. Ama ihlaslıysan şartları zorluyorsun. Devam ediyorsun. Hayır yapacağım diyorsun. Mesela askerde komutanlar bazen der, namaz kılmanızı istemiyorum. Ha, tamam komutan söyledi. Kılmayacağız tabii canım da diyebilirsin. Dersin ki komutanım benim kılmam lazım. Müsaadenizle kılacağım. Hayır kılamazsın. Komutanım kılmam lazım. Hani tuvalete gidenlere bir şey demiyoruz. Benim de namaz kılmam lazım diye hani tırmalıyor musun? Zorluyor musun? Anlatabildim mi? Bunlar hep içimizde ihlas var mı yok mu? Bakın arkadaşlar, meselenin ciddiyetini anlamadık. Şeytan sadece ihlaslı kullara bir şey yapamayacağını itiraf ediyor. Yani bu sırrı yakalayamazsak o zaman kaybetme riskimiz var. Şimdi bak, hayatı hapislerde, sürgünlerde geçmiş. Vazgeçmiş mi? Geçmemiş. Bak şu en alttaki cümleye bak. Diyor ki bütün o zehirlenmeler, sürgünler, hapisler, zaman oldu ki hayattan 1000 defa ziyade ölümü tercih ettim. Eğer dinim intihardan beni men etmeseydi, yani dinimizde intihar yasak olmasaydı belki Said bugün toprak altında çürümüş gitmişti. Yani öyle bir çektirmişler ki sıkıntıyı, intihar edeyim ben oraya kadar 1000 kere gelmiş. Ama bak davasından vazgeçmemiş, devam etmiş. İhlasla hareket etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izlerini takip etmiş. Biz bugün ihlaslı olduğu için o eserleri okumaya devam ediyoruz. Devam ediyoruz abi. Hazreti Ali bir gün savaşta bir kafiri yere düşürüyor. Tam böyle kılıncını çekmiş, tam o kafiri kesecekken savaş ortamı, o kafir Hazreti Ali'ye tükürüyor. Adamın amacı da şu, yani artık kaybettim, İşkence şu Bu esir böyle bir şey olmasın, bitirsin beni, seni sinirlendirmek istiyorum manasında olduğunu daha sonra söylüyor. Tam böyle kılıncı darbeyi indirecek, tükürünce Hazreti Ali duruyor. Diyor ki adam neden beni kesmedin diyor. Hazreti Ali diyor ki seni diyor Allah rızası için, yani cihad için bunu yapıyordum ben. Ama sen bana tükürünce ben diyor gadaba geldim, hiddete geldim, kızdım. Duygularım devreye girdi. Dolayısıyla ihlasım zedelendi. O yüzden seni kesmekten vazgeçtim diyor. Karşısındaki adam da diyor ki madem dininiz bu kadar halistir, o din haktır diyor, iman ediyor. Abi olaya baksana, sen kendini böyle bir şey hayal etsene. Ama Hazreti Ali'nin ihlas konusundaki hassasiyetine bakar mısınız? Nerede yaşıyor dini? Abi çok acayip bir şey ya. Çok acayip bir şey yani ben çok etkileniyorum bu olaydan. Devam edelim abi. Bekir Berk'in annesi 1971'de sıkı yönetim ilan ediliyor. Balıkesir'de Bekir Berk Risale-i Nur'un avukatı. 71'de sıkı yönetimde namaz kılıyor böyle kardeşleriyle birlikte ve bir baskın oluyor abi. Baskında Bekir Berk'i ve arkadaşlarını alıyorlar götürüyorlar. Ve daha sonra annesine haber gidiyor. Anneler için böyle şeyler zordur. Tamam çocuğun Allah yolunda maşallah barekallah diyorsun ama oğlunun hapse girmesi de adamı üzer yani. Bu annenin ihlasını göreceksiniz birazdan. Ben çok etkilendim. Bakın Fatma Hanım mektubunu okuyoruz. İlk mektup. Bunu Bekir Berk abi hapishanede açıyor, okuyor gibi düşünün. Sevgili oğlum Bekir, gözlerinden öper, Allah'tan uzun ömürler ihsan etmesini dilerim. 10 güne kadar senin durumunu çocuklar söylemediler. Fethi'den mektup alınca hadiseye vakıf oldum. Bu cümle beni hep ağlatıyor, hep duygulandırıyor. Namaz kılarken götürmüşler diye duyunca bilsen ne kadar sevindim. Hatta namaz kılarken suçüstü yazıyor. Gazetelerde ona benzer şeyler var. Bekir Berk'i namaz kılarken götürmüşler, suçüstü götürmüşler deyince kadın sevinmeye başlıyor. Nasıl şuurlu bir anne, nasıl bir dava kadını, ne kadar ihlaslı bir insan. Çünkü annenin imtihanı bu. Şefkat duygusu var. Çocuğuma zarar gelmesin diye böyle bir şey var. Duygu yoğunluğu var. Kadın tam bunun aksine bir hareket yapıyor. Evet çocuğum acı çekebilir. Allah'ın rızasını kazanmak için Kur'an'ımıza hücum edildiği bir zamanda benim çocuğum hakkı anlatacak diye düşünüyor. Bakın abi devam ediyor. Namaz kılarken götürmüşler diye duyunca bilsen ne kadar sevindim. Zira ben seni bu ruhla büyütmüştüm. Allah'ın ipine sarılan necat bulur evladım. Teselli vermeye başlıyor hapisteki oğluna. Yani demek kaderde bunlar da varmış, ne yapalım? Allah elbette her şeyi iyi edecek. Belki orada hakikatleri senden öğrenecekler var. Bunlar birer vesiledir. Sütüm sana helal olsun, yolun açık olsun. Normalde cümle şöyle işler Özer abi. Oğlum bak yapmayacaksın, sütümü sana helal etmem, dur. Diyor ki sütüm sana helal olsun, yolun da açık olsun, devam et diyor. Abi bak bunu sen söylersin, sen babasın. Babaya da zordur. Ama bir annenin hapishanede olan çocuğuna devam et demesi çok zor bir imtihan. Bütün şefkat duyguları diyor ki ha çocuğa bir şey olmasın, zarar gelmesin. Ama Allah rızası için öyle bir dava şuuru var ki sütüm sana helal olsun, Yolunda açık olsun diyor. Devam ediyoruz abi. Sütüm sana helal olsun, yolun açık olsun. Eğer müsaaden olursa ziyaretine geleceğim, telefonla haber sal. Çok şükür rahatsız değilim. Şimdiki cümleye çok dikkat et. Seni de merak etmiyorum. Niye merak etmediğini söylüyor ama. Çünkü ben seni Allah'a vermişim. Ona havale etmişim. Şimdi şu şeyi unutmayın, tamam mı? Seni de merak etmiyorum unutmayın. Teselli veriyor çocuğuna. Çünkü ikinci mektupta biraz kendini ele verecek. Sonra diyor ki daha önceki olaylarda ne kadar metinsen şimdi 100 derece metin olmanı istiyorum. Allah yardımcındır diyor. İkinci mektup hacı abi. İkinci mektupta biraz duygular bastırmış. Aziz ve muhterem evladım Bekir selam eder. Hasretle gözlerinden öperim. Nasılsın? Sıhhat ve rahatın nasıl? Ben seni çok özledim. Ramazana kadar yanına gelmek istiyorum. Aziz yavrum, gece gündüz sana duacıyım. Merak etmiyordu değil mi? Gece gündüz duacıyım. Şimdi dikkat edin. Cenab-ı Hak seni mansur muzaffer eylesin. Gözlerimin önünden gitmiyorsun. Bir annenin gözleri ve evladını sürekli düşünmesi. Gözlerimin önünden gitmiyorsun. Gözlerimin önünden pırıl pırıl uçuyorsun. Ordu'dan Sabriye Hanım durmadan ağlıyor. Bekir Allah'ın yolundadır. Ne diye onu hapse sokmuşlar diyor. Sana çok selam ediyor. Tekrar gözlerinden öperim diyor. İşte bir annenin ihlası. Ne kadar samimiyet dolu değil mi arkadaşlar? Sütüm sana helal olsun. Gözlerimin önünden gitmiyorsun. Şimdi tabii burada şöyle bir şey var. Yani sen bu hikayenin neresindesin diye bir kendimize sormamız gerekiyor değil mi abi? Bakın toplum hayatında yaşıyoruz. Her gün 1000 tane imtihan, 1000 tane adamla muhatap oluyorsunuz, işçiler geliyor, gidiyor, yol ayrımları geliyor. Bazen şöyle şeyler oluyor mesela, al bak çok kral bir ihlas imtihanı. Bir yalan söylesen çok para kazanacaksın imtihanı geliyor. Bir yalan bak ya, bir yalan, bir cümle. Evet o malda şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık, alabilirsiniz. Ama bu yalan. Bir yalan ya, söylüyorsun 1 milyon dolar. Bak 1 milyon doların olması ve olmamasını düşün. Arada çok fark var. Bütün hayallerim burada. İşte al sana ihlas imtihanı. Anlatabiliyor muyum? Hayat bunlarla dolu. Ve bazen ihlas için bir takım şeyleri feda ettiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? Daha sonra Allah size o kadar güzel kapılar, bereketler açıyor ki. Ama bazen de zahiren 1 milyon dolar kazandıracak şeyi yapıp ihlası çiğnediğinde kapı geçici olarak sana açılıyor. Sonra kapılar suratına çat çat öyle bir kapanıyor ki. Milli piyango bileti mesela. Aldın çıktı bilet. Hadi bak pişman oldun. Ne yapacaksın şimdi? Anlatabildim mi? Her yer imtihan. Bakalım Allah sonumuzu hayır eylesin. İhlasın sırrını yakalamayı nasip etsin. Hayat içtimaide de, toplum hayatında da delikanlı olalım, ihlaslı olalım, samimi olalım ve bu sırrı yakalayalım inşallah. Allah rızası için El Fatiha.